Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, bu videomda bir önceki videoda size anlattığım W T O indikatörünü e, Explorer'da tarama kodunu yazarak hisse taramaya uygun olan hisseleri alım için uygun olan hisseleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle buradan Indicator Builder kısmından yazmış olduğumuz wavetrendoscillator indikatörünün kodlarını öncelikle bir alalım. Bu çünkü kendi oluşturduğumuz bir indikatör olduğu için bunu Matriks'e Explorer yaparken de tanımlamamız gerekiyor. Daha sonra bunu kapatalım. Hatta grafik üzerine bir W T O indikatörümüzü ekleyelim. Bizim için ilk önce e, hisse tararken şunu dikkate alalım. Yeşil W T O'da yeşil olan çizgi, yani bu V T bir çizgisiydi. V T bir çizgisinin V T iki çizgisini, yani kırmızı olan çizgiyi yukarı kesmesini al sinyal olarak, daha doğrusu al sinyal olarak, evet al sinyal olarak tanımlayalım ve bu durumda olan hisseler varsa, yani yeşilin kırmızı yukarı kestiği durumda olan hisseler varsa tarayarak bunu karşımıza çıkartmasını isteyelim Matriks'ten. Bunun için tarama kısmı için Explorer, K I menüsü altındaki Explorer kısmına geliyoruz. Buradan yeni bir sistem oluşturacağız. Sistemin adı W T O kesişim al verenler diyelim mesela bunu. Çünkü sat verenleri de bulabiliriz. Altına not yazabiliriz. V T bir in V T iki'yi yukarı kesmesi durumu gibisinden bir açıklama. Daha önce daha sonra baktığımızda bunun neyle ilgili diye düşünmemize gerek kalmadan bir not yazabiliriz. Daha sonra gördüğünüz gibi burada kolonlar var. Kolonları videonun devamında açıklarım. Biz yazacağımız kodu filtre kısmına yazacağız. Ve filtreyi kullan açık olması gerekiyor tabii ki. Eğer bu indikatör Matrix tarafından bize tanımlanmış bir indikatör olsaydı, Matrix'in içinde olmuş bir indikatör olsaydı buradan seçebilirdik. Hazır bir şekilde olacaktı indikatör. Mesela R S I indikatörünü seçelim. Ne diyor? Data diyor. Datada kapanış fiyatı olacak. Periyoda genel kullanımı on dörttür. Mesela R S I on dördün otuzdan veya otuzdan küçük olan hisseleri taramak istediğimiz zaman sadece böyle basit bir kod yazarak rahat bir şekilde tarayabilirdik. Ama ben tabii ki bir önceki videoda anlatmış olduğum ve indikatör olarak kodlamış olduğumuz W T O indikatörüne göre al, al veren bir al veren hisseleri taramak istiyorum. Onun için W T O şu an Matriks tarafından tanımlanmış bir indikatör olmadığından biz buraya tekrardan bunu tanımlamamız gerekiyor. Sıfırdan bir indikatör yazıyormuş gibi. Tabii burada artık input kullanmayacağız. Bunun default değeri ondu. Ve burada da default değeri olarak yirmi bir değerini kullanacağız. Seviyeler şu an için bizim için önemli değil. Bu çünkü grafik üzerine çizdirirken bunu kullanmıştık. Bunları silebiliriz. Bu kısımları. A P, S A, D, C, C I, T C I bunlar indikatörün hesaplanması için gerekli olan kısımlar. Bunları ellemiyoruz. Daha sonra V T bir ve V T ikimiz de bu bunlara eşit bir şekilde tanımlanmış oluyor. Artık ne diyeceğiz? V T bir, V T iki yukarı kestiği, kesen hisseleri bize göstermesini istiyorduk. Bunlar bizim için al sinyal oluşturacaktı. Geliyoruz buraya. V T bir, pardon, özür öncelikle cross. Siz isterseniz cross kısmını buradan hazır fonksiyonlardan tıklayalım. Ne diyor? Data bir. Data bir kısmında V T bir'in V T ikiyi yukarı kesmesi durumu. Evet, filtremizi yazdık. Bu filtre yazdıktan sonra bize Matriks bu durumda olan hisseleri son barda, en son barda, şuradaki barda, yani şuradaki kısımda V T birin V T ikiyi kesmiş olduğu, yukarı kesmiş olduğu durumları, durumda olan hisseleri bize çıkartacak. Tamam diyelim. Hemen alt kısımda burada V T O ee, nereye gitti o? V T O alverenler miydi? Değildi. Ha, V T O kesişim alverenler diye oluşturduk. Ben bunların başına mesela çok kullandıklarımı şöyle alt çizgi koyuyorum. Alt çizgi koyduğum zaman bunlar yukarı kısımda görünüyor. Algoritma harfim de burada varmış taraması. Birçok tarama var. Zargan taraması var. Kıvanç Hoca'nın yazmış olduğu. Evet. Şu an için V T O kesişim al verenler çalıştır diyoruz. Çalıştır dediğimizde karşımızda hangi hisselerde bu taramayı çalıştırıp bu koşulun sağlanıp sağlanmadığını bulmamı istiyorsun gibisinden bir şey soruyor burada. Burada sembolü tek tek ekleyebiliriz. Ee, buradan mesela atıyorum Mesela Tuborg hissesi. Hangi periyotta? Diyelim ki günlük periyotta. Birim olarak da T L kullanalım. Ekle dediğim zaman buraya Tuborg ekler. Ama tek bir hissede bu koşulun sağlam sağlanmadığını bakmamızın bir anlamı yok. Bunu hızlı bir şekilde bakmak istersek çoklu sembol seçimi deyip ben genellikle BIST yüz hisselerini kullanırım. BIST yüzü seçiyoruz. otuz, elli, yüz hepsi veya buradan A grubu hisseleri bu tarafa buradan at, atmamız gerekiyor ama şimdi buradan A grubu hissesi seçip buraya atabilirsiniz. Ben burada sadece BIST yüz hisselerini seçip günlük bazda T L biriminde taramayı gerçekleştirebiliyorum. Ve ekstra olarak da mesela ben bunun altmış dakikalık periyotta da hangi hisselerin çıkmış olduğunu merak ediyorsam altmış dakikayı buradan periyot olarak seçip sembol artık çoklu sembol seçimi değil. Burada çünkü çoklu sembollerimizi seçtik, ekledik. Artık bunun üzerine sembol grubu ekle deyip tekrardan BIST yüze tıklayıp bastığınızda hem günlük bazı periyotta hem de altmış dakikalık periyotta daha kısa gitmek istersek örneğin on beş dakika diyelim. beş dakikalık periyotta yine sembol grubu ekle deyip yüz hisselerinde dediğimizde bunun altına bu şekilde istediğiniz kadar periyot ekleyebilirsiniz. Kaydet diyelim. Çünkü her tarafa tek tek bunu seçmeyelim. Çünkü çalıştır dediğimiz zaman tekrardan burada Explorer kısmına girip tekrardan bu kodu çalıştırmak istediğiniz zaman eğer kaydetmezseniz burası yine boş gelecek. Bu sefer tek tek yine seçmek zorunda kalacağız. O yüzden kaydet diyoruz. Bu şekilde ben her zaman taramayı yapacağım gibi düşünüyorum. Çalıştır diyor, diyoruz. üç yüz adet hisse, yüz adet günlük, yüz adet altmış dakikalık ve yüz adet beş dakikalık olarak taramayı gerçekleştiriyor. Ve sonuç olarak da bize yirmi üç adet farklı periyotlardaki hisse. Şimdi buradaki kırmızı renk şu anlama geliyor. İhlas hissesi hem günlükte hem de beş dakikalıkta bu şartı sağlamış. Bu yüzden bunun rengini kırmızı. Mesela Akbank altmış dakikalıkta ve beş dakikalıkta bu koşulu sağlamış. İhlas mesela günlük bir de ve beş dakikalıkta sağlamıştı. Bir de altmış dakikalıkta sağlasaydı bu biraz daha koyu bir kırmızı olacaktı arkadaşlar. Kırmızının manası bu. Farklı periyotlarda bu hisse çıktı demek oluyor. Ee, burada üç dakikada bir yenile var. Mesela beş dakikalık periyotta bir işlem yapacaksanız günlük olarak bilgisayar başındasınız. Günlük olarak al-sat yapmak istiyorsunuz. Bunu beş dakika seçip Burayı açarsanız bu matrix beş dakika sonra bu taramayı tekrardan gerçekleştirip karşınıza yeni hisseleri, hatta değişen sembolleri göster derseniz hangilerinin yeniden buraya gelmiş olduğunu, hangilerinin çıkmış olduğunu gösterir. beş dakikada bir taramayı yaparak mesela karşınıza hisse çıktıkça bir grafiğini inceleyip acaba burada nasıl bir durum var gibi bakabilirsiniz. Filtreleneler kısmında taramada çıkmayan durumlar. Burada iki yüz yetmiş yedi tane var. yirmi üçe topladığınız zaman toplamda üç yüz tane tarama yapmıştık. Özet kısmında da burada yazmış olduğumuz formülasyonu veren bir kısım görüyorsunuz. Kolonlarda da baktığınız zaman sembol, periyot ve birim. üç tane farklı şey var. Şimdi birazdan kolonları, kolonlar kısmını göreceğiz. Kolonlara neler ekleyebiliriz gibisinden. Mesela ben tekrardan Explorer kısmına geliyorum. Ee, W T O kesişim al verenlerde benim kullanacağım. Tıklıyorum. Tık, çift tıkladığım zaman tekrardan burası açılır. Kısımlar boş. Filtre kısmımız var. Bunu tekrardan çalıştır diyeyim. Tekrardan çalıştır dediğimiz zaman daha önce buraya kaydete bastığım için daha önce yapmış olduğum seçimler burada tekrardan karşıma çıkar. Bunu demeseydim burası boş gelecekti. Kaydetin önemi, önemi orada. Explorer kısmına geliyorum. W T O kesişim al verenler. Mesela şunu şu şekilde yapalım. Burayı bir kopyalayayım. Mesela al verenleri kopyala diyorum. Buradan kopyası isminde W T O kesişim al. Tabi bu daha uzun olmadığı için olmuyor. Bunu şurada sileceğim. W T O kesişim mesela sat verenler. Hangi hisseler sat veriyor? Belki short girmek istiyorum. Bu sefer V T ikinin, V T birin V T ikiyi aşağı kesmesi durum olacak bu. Burada kopyala dediğim için, oradaki daha deminki e, menüden kopyala dediğim için buraya aynı şekilde gelecek. Burada tam tersi de V T ikinin V T biri yukarı kesmesi veya V T birin yukarıdan V T iki aşağı kesmesi durumudur bu. Aynı şekilde bunu yazdığımızda sat verenler V T birin V T iki aşağı kesmesi durumu şeklinde de notumuzu yazdık. Tamam dediğimizde e, sat verenlere de çalıştır dediğimizde bu al verenlerden bunu kopyaladığımız için sat verenlerde de tekrardan karşımıza bu hisseler gelecek. Burada kayıtlı durumda olan hisselerimiz gelecek. Bu önemli bir özellik, kullanışlı bir özellik. Biz bu sat verenler kısmında bu sefer kolonları dolduralım. Filtre kısmını yapacağız. Filtrelerimizi yapacak, hisselerimizi yine çıkaracak karşımıza. Orada daha demin bir kolonlarda ne görmüştük? Birim vardı, periyot vardı. Buraya kolon adı. Mesela son kapanış.
Son kapanış nedir? Son barda kapanış C. Mesela ikinci kolona son hacim gibisinden veya son hacim değişimi. Şöyle hacim son yazmıyorum buna. Hacim değişimi. Nedir? Bir önceki barla bir sonraki bar arasındaki yüzdelik hacim ne kadar değişti? Hacim yüzdelik olarak ne kadar değişmiştir? Onu merak ediyoruz. Bunun için R O C komutumuz vardır. Fonksiyonumuz vardır. Hatta burada rate of change diye seçelim buradan. Rate of change ne istiyor? Data istiyor bizden. Datamız ne? Hacim. Periyodumuz ne? bir seçeceğim. Bir barda değişim ne kadar olmuş? Yöntem olarak da yüzde dolar var. Ben bunu yüzde. Bu bir önceki barla bir sonraki bar arasındaki hacim arasındaki kapanışın yüzde olarak ne kadar değiştiğini verecek olan bir fonksiyon. Üçüncü kısımda mesela ne diyelim üçüncü kısımda? Stop. Stop gibi bir kolonumuz olsun. Burada ben ne zaman stop olmak istiyorum? Hisse karşımıza çıktı. Hatta son kapanış aslında bir nevi sat olacak bu. Çünkü sat fiyatı. Tabi burada artık stop bir anlam anlamı ifade etmez ama çünkü al fiyatından şey bakmak gerekiyordu. Tamam, buna stop diye bir şey koymuyorum. Buraya artık. Evet, sat fiyatını verdik. Hacim değişimini verdik. Ee, yeterli. Zaten iki kolonda kolonların kullanım amacını görmüş olalım. Tamam diyelim. Kesişim sat verenleri çalıştıralım. Evet, çalıştır diyoruz. üç yüz tane durumu tarıyor. Farklı periyotlarda güzel hisse. Ve artık karşımıza neyi çıkarttı? Sat veren hisseleri çıkarttı. Akbank, Coca-Cola, Gems gibi hisseler. Periyot, birim ve daha demin ne çıkart? Ne yazmıştık kolon bire? Sat fiyat yazmıştık. Kapanış demiştik. En son bardaki kapanış fiyatını karşımıza çıkardı. Hacim değişimi değiştik. Hacim değişiminde yüzdesi olarak mesela Afyon'da yüzde seksen iki artmış. Son barı bir önceki bara göre bir sonraki barda hacim yüzde seksen iki artmış. Bu şekilde ek bilgiler almak istiyorsak mesela V T birin şu andaki değeri nedir? V T ikinin şu andaki değeri nedir? Onları da görmek istiyorsak hatta yazalım. Canlı canlı görelim. İçine tekrardan giriyoruz. Kolon üç. Evet, bakın V T biri V T ikinin ne olduğunu görmek istiyorsak burayı almamız gerekiyor. Bu neye göre V T bir hesaplayacak? Neye göre V T iki hesaplayacak? V T birin değerini merak ediyorum. Koydum. Biz aslında burada artık V T bir yeterli. V T iki hesaplatmama bile gerek yok. Ben burada V T bir istiyorum. Dördüncü kısımda V T iki diyelim. V T ikinin değerini hesaplamak istiyoruz. Burada aslında mesela V T bire gerek yok. Biz sadece V T iki istiyorum.
<clears throat> Pardon, V T bir ee, V T ikinin dört günlük tabii basit ortalaması. Zaten T C i'ydi V T bir. Şuraya bir T C i yazsam bu işi çözmüş oluruz. V T iki de hesaplamış olsun. Ee, çünkü bunların seviyelerini de merak ediyorum. Mesela e, bu kesişim verdi ama mesela yirmi beş seviyesinde mi verdi? elli seviyesinde mi verdi? Bunu merak ediyorum ve bunu görmek istiyorum diyelim. Bu şekilde kolonlara yazarak tekrardan bunu çalıştır diyelim sat verenleri. Tekrardan çalıştırıyoruz. üç yüz hissemiz duruma göre taranıyor. Mesela Akbank günlükte satış fiyatı demiş. Yani son bardaki fiyatı, kapanış fiyatı. Hacim yüzde altı değişmiş ve V T bir ile V T ikinin durumunu görüyoruz burada. Yani kırk dokuz seviyesinde, yani şu an şuralarda olması gerekiyor. Açıp tıklayalım üzerine. Evet. Satış verdiği yeri burada görüyoruz. Bakın kırk dokuz yetmiş dört, kırk dokuz yetmiş dokuz, yani burada yeşil olan son barda kırmızı olanın altına geçmiş. Altına inmiş. Yani biz buna demiştik? Sat koşulu demiştik. V T O'nun durumu da bu şekilde olarak gösteriyor bunu. Ee, üzerine çift tıkladığımızda mesela kola elli dokuz seviyesine gelmiş. Yani baya baya bir artık aşırı alım bölgesine gelmiş gösteriyor. Son bara bakıyoruz elli dokuz, elli dokuz, elli dokuz, seksen bir, yani kırmızı daha büyük bir değerde. Yani yeşil bunun altına geçmiş son barda. Yani sat kesişimi oluşmuş. Bu şekilde kolonları da doldurarak arkadaşlar yazabiliriz. Bir de tekrardan bir şey daha göstereceğim. Diyelim ki e, Explorer'da tarama yapmak istiyoruz. Fakat şöyle bir tarama yapmak istiyoruz. V T O'nun bana durumunu göstersin. Yani bütün hisseleri tarasın. yüz adet hisse veya A grubu hisseler ne varsa tarasın. Herhangi bir filtre kullanmasın. Yani hisselerin tutan bu uyan ya da uymayanları kaldırmasın. Hepsini göstersin ve ben V T O'nun durumunu göreyim. Şöyle açıklayalım bunu. Şöyle yapalım. Mesela al verenleri tekrardan bir kopyala diyeyim. Burada kopyası V T O kesişim al verenler diye çıkacak. Mesela buna V T O durum diyelim. V T O'nun durumu. V T bir ve V T ikinin son durumu gibi bir yazı yazalım burada. Tamamdır. Artık burada şuraya alalım. Filtre kullanmayacağım. Filtre yok. Hatta bunu böyle koyup buraya filtre kullan demezsem kullanmaz zaten. Geliyoruz. Benim merak ettiğim şey V T bir ne durumda? Cross'u silelim. V T biri de buraya yazalım. Tüm hisselerde bakacağız buna. V T iki ne durumda? Cross'u siliyoruz. Burayı silelim. Yine buraya da T C'yi yazalım.
Ve acaba V T bir ile V T iki arasında bir cross oluşmuş mu? Yani ben eğer al istiyorsam bunu V T birin V T iki yukarı kesmesi şeklinde, mesela al kesişimi diyeyim buna, oluşmuş mu? Ve tam tersi V T ikinin V T biri kesmesi, buna da sat kesişimi diyeyim. Şimdi bu sıfır ile bir gibi bir değer döndürecek bunlar. beşinci kolon altıncı kolon boş. Filtreyi kullanmadığım için buraya yazdım ama bunun bir filtre kullanıcı olmadığı için herhangi bir anlamı yok. Tamam diyoruz. Yazım hatası veriyor. Niye yazım hatası veriyor? Close. Bir silsem şunu acaba bir anlamı olacak mı? Olmayacak. V T bir. Pardon. Şuraya V T iki yazmamışız. Evet. Bunu tekrardan koyayım buraya. Tamam diyelim. Evet. V T O durum. Çalıştır diyelim. Ve buna sadece bu sefer günlükte bakmak istiyorum. Şunların hepsini tümünü sil diyeceğim. Bunlar hiç, bunlar çünkü altmış dakika ve beş dakika istemiyorum. Tümünü sil. Çoklu sembol seçimi diyelim. BIST yüz hisseleri ve günlükte. Günlükte bu hisselerin şu andaki durumu nedir? Kaydet diyorum bir sonra sonra kullanmak için. Çalıştır. yüz adet hisseyi tarıyor. Ve yüz adetinin hepsini burada karşımıza çıkartıyor. Herhangi bir filtre kullanmadım. Yüzü de burada hisselerin. Ve ben V T bir mesela benim için V T bir ne için uygundu? Aşırı satım, aşırı satım bölgesi. Mesela eksi ellinin altında olanlar, eksi ellinin altında olanlar benim için daha değerliydi diyelim. Alım için. V T bire bu şekilde tıklarsak mesela Türk Hava Yolları şu an eksi kırk üçte, V T ikisi eksi kırk sekize kadar düşmüş. Al kesişimi veya sat kesişimi oluşmamış. Mesela burada Şok Market günlükte V T bir eksi otuz beşte, V T iki eksi kırkta ve bir al kesim oluşmuş. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi burada sonbaharda V T O osilatörümüz aşırı satım bölgesine yakın bir yerde. Tam aşırı satım bölgesi değil. Aşırı satım bölgesi burası oluyor. Yakın bir yerde kesim vermiş. Bu kesim nedeniyle gördüğünüz gibi sonbahardaki hızlı yükseliş. Şok Market'in hızlı yükselişi. Ee, kapatalım. Şu an herhangi bir yorum yapmayacağız. Mesela burada bir al kesimi oluşmuş İhlas'ta. Gördüğünüz gibi indikatörün V T indikatörün durumunu da veriyor. Oradaki şeyler, sayılar. Mesela sat kesişimi nasıl olabilir? İndekste mesela çok e, aşırı alım bölgesine çok fazlasıyla gelmiş, yükselmiş. Bu kadar yükseldiğini ben çok görmemiştim daha önce. Ee, herhangi bir kesişim oluşturmamış ama şu an için. Çünkü burada sıfırla şu anda kesişim al ve sat kesişimi sıfır görünüyor. Mesela burada sat kesişimi olaraktan burada bir sat kesişimi oluşmuş. Coca-Cola e, V T O elli dokuz durum elli dokuza kadar gelmiş aşırı alım bölgesine ve buradan bir sat kesimi oluşturmuş. Bir o şeyin durumun oluşup oluşmadığı sıfır ya bir oluştuğu sıfır ise oluşmadığı anlamına gelmektedir. Böyle yani e, yüksekte aşırı alım bölgesinde bir hisse arıyorsak bunun sat kesişimi oluşup oluşturmadığını bakabiliriz. E, eğer aşırı satım bölgesinde bir V T O değeri arıyorsak burada da al kesimin oluşup oluşmadığına, dediğim gibi tekrardan Şok Market'e bakalım. Şok Market'te bir al kesimi oluşmuş gibi gösteriyor. Burada tabii hiçbiri bunların tavsiye değildir arkadaşlar. Bunları size tavsiye olsun diye söylemiyorum. Sadece nasıl kullanabilirsiniz bu indikatörü, onu göstermek amacıyla bunları paylaşıyorum. Evet. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.